Dünyalar kuruldu. Dünyalarda şehirler kuruldu. Ve birden kendimi bir şehirde buldum. Sokaklarda yürüyen, yaşayan ve ölen insanlardan. Kendimi bir şehirde buldum. Karanlık gecelerde yürüdüm. Yarı aydınlık yerlerde oturdum. Adımı çağıran dost yüzler buldum. Dost dost diye haykırmak istedim. İçimden sevindim. Düşünmedim ne başını ne sonunu. Düşünmedim ne kendimi ne de senin kim olduğunu. Yalnız senin için çok güzel rüyalar gördüm. Uyandım, karşımda seni buldum. Dosttan daha dost, güzelden daha başka. İçimden sevindim, içimden sevdim, içimden.